Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Kelamın İlmi'ndeki Nefes Sempozyumuna sesini katmak isteyen, tüm dostları davet ederek gel diyen sevgili başkanımız Nezire Selçuk Hanım ve eşi eş başkan sevgili Peker Selçuk Bey'e ve bu çalışmalarda emeği geçen tüm dostlara teşekkür ederim. Ayrıca bugün burada olan sevgiyi, bilgiyi birlikte paylaştığımız tüm dostlara da tekrar teşekkür ederim. Işık ailesi olarak bizler bütünün hayrı için bütüne sesimizi, sözümüzü ve nefesimizi katmak için buradayız. İnsanın var olma hakkı kelamla başlar. Kendini okuyup dillenen insan, kelamı hak edip hak olur. Hak olan aklı selimin kudretiyle bütünü kucaklar, ben herkesim ve her şeyim, hiçbir şey benden ayrı değildir der ve insanlık ilmini hak edip her kademede var olur. Sonsuzlukta ışık yakan, tende hakkın ışığı olan, has olup hak edip ben varım der ve can olur. Biz olan, ben olup Allah sonsuzluğunda kendi yoğunluğunu dilleyen Tanrı olup aklını yaratır. Zamanın ilmi olan dili dilleyip, toprağı mayalayıp, tohum olup yarınları yaratan olur. Işık ailesi olarak yaptığımız her çalışma doğayı ve doğal olanı güçlendirmek, tüm canlıları yenilemek ve insanı yaşatacak sayfaları yaratmak için yapılan çalışmalardır. Yarınları yazan her ana kendi sayfasını yazar ama her yazılan sayfa Birleşik Işık kitabının bir sayfası olur. Birleşir, yazana ve okuyana rahmet olan ışık kitabı olur. Bugüne kadar hep insan olan insanın ilmini anlattı. İlmi hak eden, ilmi hak olup arşla arzı birleştirip tek ses oldu. O ses yarınlaşma için ol dedi. Ol kelamını nefesi olan söyledi. Nefes ilmini hak eden insan aşkın narı ve nuru ile yoğunlaşıp sonsuzlaşıp yol oldu ve ilmin sayfasında ışık oldu. Yarınlaşıp ilmin sayfasında ışık olan ilmi hak edip ilmi hak oldu. Altın ışık ilmiyle dillenen insan, yarınları yaratacak tüm canlıları yaşayıp yaşatacak olan tek bir ses olup yeni bir nefes ile ol dedi ve de oldu. Ol dedi. Bu yeni bir çağa girişti ve dirilişti. İşte bu.
Teşekkür ederim.